E-ticaret sohbetlerinde aylardan Mart ve yanımızda hippist AI'dan sevgili Deniz Kahraman var. Deniz, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Heyecanlı gördüm seni.
Biraz heyecanlandım. <laughs> Böyle güzel bir organizasyonda olmak heyecan veriyor tabii.
<laughs> Hippist AI, yapay zeka ile fotoğrafçılığın birleştiği bir şey.
Evet.
Geleneksel fotoğrafçılıkta gördüğüm bir takım sorunları, daha doğrusu orada bir sorun görerek, bir ihtiyaç görerek bir yola koyuldunuz. Tam olarak ne yaptınız, ne yapıyorsunuz? Oradan başlayalım.
Benim kendi e-ticaret sitelerim ve markalarım vardı.
Hı hı.
Bunların fotoğraf çekimleri için çalışırken birçok yerle sıkıntılar yaşıyordum.
Hı.
Hem bütçesel olarak hem zaman olarak o anda bir fotoğraf çekmek gerekebiliyordu.
Doğru.
Koleksiyonlar çok sık yenileniyor. Yani sonuçta çağa da uyum sağlamak gerekiyor. Bir AI konusu da böyle her gün gündemimizde olunca dedim bununla ilgili bir AI tool'u bulayım ve çok uygun maliyette yapayım.
Hı.
Çünkü başka türlü ben ürünleri satamıyorum. Ne yapsam diye araştırmaya başladım ve olmadığını gördüm. Görünce gerçekten çok şaşırdım.
İlginç.
Gerçekten şaşırdım. Yani çünkü nasıl olmayabilir böyle bir şey ve bunun gerçekten çok büyük bir ihtiyaç olduğunu bildiğim için yola çıktık ve biz yaptık.
Çıktınız. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Biz aslında profesyonel bir fotoğraf çekiminin yerine geçebilecek bir araç yazdık. Amatör bir fotoğrafı üzerinde bir ürün var diyelim. Bir tişört olabilir, bir küpe olabilir, o kişinin elinde bir bardak olabilir. O objeyi sabit tutarak onun dışındaki modelin her yerini değiştirerek çok farklı fotoğraf çekimlerine dönüştürüyoruz.
Yani benim mesela kazakla koyduk. Bu kazak değişebiliyor, sweatshirt olabiliyor, tişört olabiliyor. Ya da ben değişiyorum, başka bir şey olabiliyor.
Yani mesela diyelim seni koyduk ve ürünümüz kazak.
Beni koydular.
Geldim, seni alıyorum, yüzünü değiştirebilirim, pantolonunu değiştirebilirim, eşofman altı giyebilirsin.
Hmm. Hmm. Hmm.
Saatini silebilirim, mesela burada saat olmasın diyebilirsin. Veya diyelim senin saatinin reklamını yapıyoruz, şu kıyafeti bir takım elbiseyle değiştirebilirim.
Oo.
Saat reklamını kendin yapmak istemiyorsun, seni başka bir erkeğe çevirebilirim. Şey diyebilirsin, bu 60 yaş üstü bir erkek olsun diyebilirsin. Yaşlı bir erkek koyabilirim veya 30 yaşında bir kadın olsun dersin.
Aa.
Seni 30 yaşında bir kadına dönüştürüp o saatin reklamını bir gece elbisesiyle yapabilirim.
Kadın yaparsın.
Fotoğrafı çekebilirim.
Milyon tane kombinasyon var yani.
Aynen öyle. O artık sizin hayal gücünüze, markanızı nasıl pozisyonlamak istediğinize, o anki hedef kitlenize, mesela Çin'e reklam yapıyorsanız Çin yeni yılına özel bir konsept de yapabilirsiniz. Yani bu tamamen sizin şeyinizle ilgili, pozisyonlamanız ve marka hedefinizle ilgili.
Hmm. Peki hız nasıl? Yani ben mesela koydum yani geleneksel fotoğrafçılıkta zaman demiştim. Bu daha mı hızlı? Yani bu çok acayip bir şeyden bahsediyorsun çünkü.
Bu çok hızlı. Aynen öyle. Şu anda ben kendim işte seni çekebilirim. Sen sisteme girip hemen işte fotoğrafını yükleyebilirsin ve sana bahsettiğim işte bir yüz değişikliği, bir pantolon değişikliği, her bir değişiklikte aşağı yukarı böyle 1-2 dakika sürse sen iyi güzel, yani güzel böyle 5-6 dakika içinde çok güzel bir fotoğrafa sahip olabilirsin ve bunu işte sosyal medyanda, ürün sayfanda, reklamlarında, işte kataloglarında bile kullanabilirsin.
Ha. Çok acayip. Çok güzel. Yurt dışında da bir sürü firmaya hizmet veriyorsunuz. Hangi ülkelerde var insanlar?
Evet, evet.
Ya biz de valla ona çok şey yaptık çünkü çok farklı ülkelerden, mesela Hindistan'da çok ilgi çekiyor takı tarafı.
Allah Allah.
Çin'den müşterimiz oldu, Brezilya'dan müşterimiz var, İngiltere, Amerika'da çok ilgi çekiyor.
Ne kadar güzel. Aa.
Avrupa'dan yine müşterilerimiz var. Türk müşterilerin de ilgisini çekiyor. Ya gerçekten hani birinci günden global bir marka olarak şey yaptık, ilerledik.
İnşallah böyle de devam eder.
İnşallah.
İçeride zaten çok detaylı konuşacağız.
Evet, çok teşekkür <laughs> Çok teşekkürler.
Ağzına sağlık. Teşekkürler.